Dik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yarda.
Abi. Seni yerim, ne yapıyorsun sen? Ah.
İyi ki doğdun Aslım.
Ah.
Abisinin gülü.
Sen ne ara uyandın? Kaçta kalktın yaptın bunları? Benim ruhum duymadı.
Vallahi çok zor oldu. Ben yumurta kırmayı bile unutmuşum ya. Sen iyice şımartmışsın beni ha. Geç bakayım şöyle baş köşeye.
Allah'ım.
Bir de bana evlen diyorsun. Hiç el kızı, bacısı gibi bakar mı abisine?
Kimse bakamaz sana benim gibi. Kral abim şuraya bak. İnci gibi sofra, ellerine sağlık. Sağ ol bir tane.
Asıl sen sağ ol ana baba yadigarım. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun da geldin benim can yoldaşım oldun. Ah anam babam hayatta olacaktı ki. Çok gurur duyarlardı kız senle.
Asıl senle gurur duyarlardı. O nasıl laf? Ha? Sen bana hem anne oldun, hem baba oldun, beni okuttun, büyüttün. Senin yerinde başka abi olsaydı böyle bakar mıydı kardeşine?
Deme öyle ya.
Ne deme öyle? Eğrisi doğrusu bu. Ben bugün buradaysam senin sayende abi.
Tamam aman aslı hoşlanmıyorum öyle şeylerden biliyorsun işte. Hem benim tek kardeşim sen değilsin. Ama tek can yoldaşım sensin.
Sen de öylesin.
Ne yapacaktım ben ya?
Çay koy çay.
Çay, yok yok çay değil, dur dur.
Ne? Ne o ya?
Buyur bakalım abinden. Yeni yaş günü hediyen.
Abi ne gerek vardı?
Ya polis maaşıyla anca işte bu güzelim. Hem hediye bile denmez ya. Sevmedin mi?
Sevmez olur muyum? <laughs> Bayıldım. Teşekkür ederim.
Efendim yeni yaşınız size mutluluk getirsin.
Hı. Hı.
Kısmetse sevdaya düş. Bir yuva kur. E bizim de yolumuz açılsın gayrı be.
Ha, bütün derdim bu değil mi? <laughs> Hayır.
Kızım. Kızım. Ne benim kızım? Ustura. Ne benim güzel kızıma. Ne benim güzel kızıma. Nerede? Nerede? Nerede?
Çok sevindi abim senin geleceğini duyunca Sinan. Beşiktaşlı olduğunu da söyledim. Renkli takım tutan gelmesin zaten dedi. Ne oldu? Emirvaki yaptım gibi oldu. Sen bozuldun mu bana?
Canım tabii ki tanışacağız ailenle ama biraz geriliyorum. Bir de abim polis falan dedin ya.
Polis de yani insan yemiyor ki. Hadi sıkma canını ne olur. Güven bana, seveceksiniz birbirinizi.
Sen öyle diyorsan öyledir.
Ya zaten o da yani fırsat bulup gelebilirse yani.
Hayvan herif! Önüne bak be!
Allah kahretsin seni.
Mahvoldu elbisen ya.
Tamam canım, ne yapalım, vardır bir sebebi. Var dolapta yedeklerim, değiştiririm. Bugün doğum günüm, ne olur hiçbir şey sıkmasın canımız.
Benim de üstüm battı ya.
Serinledik.
<laughs> Ben de battım ama ha.
Elini ver elini. Vallahi sen de bak. Bütün bunlar abim için, yoksa senin o pis kanlı ellerine dokunmam ben, anladım. Bir daha sakın dokunma bana.
Bu filmi senin için çeviriyoruz doktor. İnan senin hayatını bağışlamak bana da pahalıya mal oluyor. Hadi.
Kızım. Ne benim kızıma? Ustura. Ustura. Ne yapıyor benim kızım? Gir içeri.
Bu kadar mı ev, başka kimse yok mu?
Ustura ve ben. Artık bir de sen. Gir içeri. Gürültü istemem, eşya kalabalık sevmem. İşte yatak, banyo da orada. Yeni evin, yeni hayatın hayırlı uğurlu olsun. Ne kadar da ürkeksin. Kalbinin sesi buraya kadar bile geliyor. Nerede o cevval doktor? Hı? Nereye gitti? Korkma, ısırmam.
Dokunma bana.
Buralar sana emanet. Giren çıkan olmayacak dilsiz.
Aman aman aman. Benim Aslım büyümüş de babasına kahve mi yapmış? Getir bakalım nasıl olmuş. Tam kıvamında. Ellerine sağlık, gül yüzlü kızım benim. Gel bakalım babanın kucağına. Hop. Gelin kahveni de içeceğim inşallah.
Ben evlenmeyeceğim ki. Hiç bırakmayacağım seni.
Keşke. Ama eşyanın da bir tabiatı var kızım.
Bu benim, sen yedin.
Ya hayır ya. Ya of o dündü tamam mı? Saklamasaydın o zaman yeseydin.
Ya hayır.
Ya verir misin şu çikolatayı?
Çocuklar yapmayın.
Abi, abla. Ben yemeyeceğim. Benimkini de siz yiyin.
Bak. O çikolata benim tamam mı?
Ya gel buraya.
Hiç kimse için kendini feda etme. Herkesin savaşı kendine. Kardeşim bile olsa yaptığın fedakarlık gün gelir omuzlarındaki tek yükün görevin olur. Tamam mı kızım?
Tamam babacığım.
Ne yapıyorsun sen ya? Çık! Sen niye her seferinde kapıyı çalmadan sessiz sessiz geliyorsun? Niye?
Burası benim evim. İstediğim gibi girer çıkarım. Ben sana değil, sen bana alışacaksın.
Ben niye sana alışıyorum ya? Niye ben sana alışıyorum? Sen alışılacak bir insan mısın? Şu haline bak, o kadar anormalsin ki. Hiçbir tanımlamaya, hiçbir betimlemeye sığmazsın sen. O kadar anormalsin.
Allah Allah. Öyle mi?
Öyle. Sen aynada kendine baktın mı hiç? Şu haline bak, üstün başın her şeyin simsiyah. Evin simsiyah, ruhun, kalbin, her şeyin simsiyah. Öz saygı ne biliyor musun? Ondan da haberin yok. Evinde, banyonda bir tane kapı yok be. O senin kime saygın olacak? Annenle kız kardeşine nasıl konuştuğunu gördüm. Bir tane güzel söz söylemedin onlara, bir tane. Ne şefkat duygusu, ne acıma. Öyle bir mahluksun.
Yani.
Bu hayatta sevdiğin bir şey var mı senin? Tek bir şey.
Evet, seviyorum. Ustura.
O da yapıştırma. Sen bu hayatta üç bacaklı bir köpeği sevecek bir adam değilsin. Ona acımazsın bile. Aha!
Derdin ne söyle bakayım bana.
Ben bu evde seninle yaşamak istemiyorum.
Yaşayacaksın, beğenirsen.
O zaman kapı taktır.
Hayat benim, ev benim, keyif benim. Kimsenin bunu değiştirmeye gücü yetmez. Senin de. Sen de benim karım olarak ben nasıl yaşıyorsam öyle yaşayacaksın, alışacaksın. Şunları İdil getirmiş. Üstünü değiştir, işimiz var, acele. Hadi!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.